Türkiye kamuoyunun yakından tanıdığı yirmi dokuz Ekim'de parti kuracak olan Yavuz Ağıralioğlu Bey'in kuracağı partinin Kahramanmaraş ve Adıyaman koordinatörüsünüz. Önce sizi bir tanıyalım.
Fatin Rüştü Kayran, Kahramanmaraş'ta ikamet ediyorum. Kahramanmaraş'ta uzun yıllar cemiyetçilik yaptım. Bir kamu kuruluşundan emekliyim. Şimdi kendi özel işlerimi yapıyorum. Yavuz Ağıralioğlu'nun, Sayın Genel Başkanımızın kuracağı partiyle ilgili bize tevdi ettiği Adıyaman ve Kahramanmaraş ilimizdeki partinin kuruluş çalışmalarını yapmak üzere bir çalışma içerisindeyiz. Bu bize bir emanet. Milletimizin karşısına, milletine, devletine hizmet edecek güzel bir kadro çıkarmakla görevliyiz. Bunun için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Şehrimizi tanıyoruz, insanlarımızı tanıyoruz. Memleketimizin, milletimizin problemlerine vakıfız. Türkiye siyaseten de sıkıştı. Ticari anlamda da, ekonomik olarak da bir daralmayı yaşıyor. Ama Türkiye'nin bütün potansiyeli bizim bu gördüğümüz kadrolardan mütevellit değil. Yani artık iktidar siyaset üretemez oldu. Türkiye'nin problemlerine hem adalet anlamında, hem tarım, hem hukuk. Herkesin problemi var. Emeklisi problemli, çalışanı problemli, çiftçisi problemli. Yani Türkiye bir daralmışlık içerisinde. Şimdi bütün bu problemleri çözmek üzere milletimize güzel bir kadro çıkartacağız. Bu kadroyu çıkartırken murad ettiğimiz şey şu. Türkiye'de hiç kimseyi ötekileştirmeden mezhebi, meşrebi, aidiyeti, fikri, inancı ne olursa olsun, devletiyle, milletiyle problemi olmayan, bulunduğu yerde temayüz etmiş, sevilen, kendi alanında başarılı, milletine hizmet etmek isteyen herkesi bu hizmet alanına çekeceğiz. Türkiye'de çok yetişmiş kadrolar var. Kamu kaynaklarını doğru kullanırsak, adalet tesis edersek bu Türkiye'yi bulunduğu problemin içerisinden çıkartırız. Biliyorsunuz Türkiye'de dışarıdan göç aldı. Demografik yapımız bozuluyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız İsrail'le ilgili problem olduğunu söylüyor. Bütün bu problemlerin üstesinden gelecek şey insanların aidiyetlerine bakmadan, mezhebine, meşrebine bakmadan herkesi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak görmek ve bunlara hizmet etmek. Bunun yolu var. Yani işte liyakatli insanları hizmet alanına çekeceğiz. Buyurun.
Sayın Başkan, şimdi yirmi dokuz Ekim'e kadar sanıyorum kırk bir ilde parti teşkilatları kurma hedefiyle yola çıktınız. Kahramanmaraş ve Adıyaman için neler söylemek istersiniz? Talipli il başkan adaylarımız var mı?
Adıyaman olsun, Kahramanmaraş olsun, Türkiye'nin birçok illerinden genel merkezimize ulaşıp göreve talip olduğunu söyleyen arkadaşlar var. Biz Adıyaman ve Kahramanmaraş'tan sorumlu olduğumuz için buradaki arkadaşlarla görüşmeler sağlıyoruz. Geçen hafta cumartesi günü Adıyaman'daydım. beş tane il başkanlığı için talip olan arkadaşımız vardı. Onlarla ayrı ayrı görüştük, değerlendirmelerimizi yaptık. Kahramanmaraş'ta ziyaretlerimizi yapıyoruz. Talip olanlar var. Biz bunları yapmak üzere bir istişare heyeti kurduk.
Arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan, şehri tanıyan insanlardan oluşan bir istişare heyetimiz var. Her şeyi istişareyle yapıyoruz. İsimleri değerlendiriyoruz, şehrimizi değerlendiriyoruz ve bu anlamda da ziyaretlerimiz var. Yani kamuoyunu bilgilendirmek, basını bilgilendirmekle ilgili. Önümüzdeki günlerde bunların sonuçlarını halkımıza, e, kamuoyuna açıklayacağız. Allah nasip ederse yirmi sekiz Ekim'de parti binamızın açılışı var, lansman toplantısı var. Sayın Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu Türkiye tasavvurunu ve manifestosunu orada ifade edecek. Önümüzdeki günlerde size de davetlerinizi e, duyuracağız. Şimdi onun hazırlıkları yapılıyor. yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim'de e, kuruluş dilekçesini verirken murad ettiğim şey şu, belki Türkiye'de bu ilk olacak. kırk bir ilde teşkilatlanmasını yapmış, seçime girme hakkını kazanmış bir parti olarak dilekçe vereceğiz. Şu ana kadar Türkiye genelinde on beş tane kadar ilde görevlendirme yapıldı. Belki bundan sonraki süreç yirmi dokuzdan sonraya sarkabilir il başkan atamalarımız. Çünkü bu kuruluşla ilgili oraya daha çok şimdi ağırlık veriliyor. Süreç bu.
Son söz olarak neler söylemek istersiniz?
Son söz olarak şunu söylemek isterim. Milletimiz müsterih olsun. Bütün yaşadığımız problemler altından kalkılamayacak problemler değil. Türkiye'de kendisini devletine, milletine borçlu hisseden, bu ülkede yaşamış, okumuş, eğitim almış bu insanlar memleketine hizmet etmek istiyorlar. Biz de bunu bu alana taşıyacağız. Partimiz milletin merkezinde inşa edilecek. Buraya katkı oluşturuyoruz. Yani hiç kimseyi ayrıştırmadan, herkesi bir ve bütün olarak görerek, fikirleri, aidiyetleri, düşünceleri ne olursa olsun, devletimizde, milletimizde problem olmayan, ülkesine katma değer sağlamak isteyen herkesi bu hizmet alanına çağıracağız. Şu anda da çok güzel gidiyor. Çok büyük ilgi var, teveccüh var. Görev talep eden, destek olmak istediklerini ifade eden birçok arkadaşlarımız var. Çünkü Türkiye'de siyaset sıkıştı. Biz bu sıkışmışlık arasında insanlarımızı işte alternatifsiz bırakmamış oluyoruz. Yani işte C H P'ye mi oy verelim diye sıkışmışlık içerisindeki seçmenlere doğru bir adres inşa ediyoruz. Herkesin kendisini ifade edebileceği, milletimize e, müşteri olsun, rahat olsun.